Üf, çok sıkıldım, Roblox diye bir oyun varmış, yükleyeyim bari.
Y Clur.
Robux diye bir şey varmış, satın alayım bari.
Sat Olive Avatar Yappa.
Gruba biri istek atıyor, alayım mı?
Berksal Der.
Selam.
Berkselim Der.
Neyse. Face Real yapalım mı?
Berksola Der.
Neyse, fazla uzatmayalım. Ben adı on dokuz yaşındayım, bu ben.
İyi bu ne, ben daha iyiyim.
Seni de göreceğiz Zehra Hanım.
İyisin.
Analar, Analar neler, neler doğurmuş,
doğurmuş be.
He işte.
I kendin o kart güzel.
Ben Açelya, on sekiz yaşındayım, bu ben.
I.
Bu, bu güzellik şaka, şaka mıdır?
İyisin.
Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum.
Kanka oha yavaş.
Utanır.
Ben Deniz, yirmi yaşındayım, bu ben.
İyisin.
Kakamda kokum.
Orangutan bok suratlı bu. Ne biçim surat, iğrenç.
Seni göreceğiz köpek.
Ben Ecem, on sekiz yaşındayım, bu ben.
Çok iyisin kızım, yakıyorsun.
İyisin.
Ren.
Ay bu ne köpek suratlı.
Deniz.
İyisin oldu mu?
Yaptığını beğendin mi Deniz, git özür dile.
Uf iyi. Drama Queen.
Aa,
Ne bağırıyorsun be?
Korktum.
Neyse, özür dilerim.
Okey. Affettim de gruba dönelim. Merak etmişlerdir.
Üf, nerede kaldılar bunlar?
He sonunda, hadi Face Real'a devam.
Denmer yirmi bir. Ya somdayım, bu ben.
İyisin.
Ben Poyraz, yirmi bir yaşındayım, bu ben.
İyisin.
Shrub and A M A. Dicket Eden L M E Y I N. Ben Zara, seventeen Yandame Buben.
Perks G Ella.
Neek Liar Sunus B.
Gerçek yüzünü at yoksa gruptan atarım.
Of Tamam.
System Alia Kisi Princess N P C Ni Grup N A T T.
Ben çıkıyorum, geç oldu, bay bay.
Bey bey.
Açelya'yı arayayım. Alo kanka, yarın herkesi bizim eve çağır konu.